Oyunu tartışırız ama Kasımpaşa maçında seçimdir, meçimdir filan hiç üstlerine vazife olmamasına rağmen bunları düşünen futbolcular. Zagreb maçında neredeyse hocayı halıya sarmayı kafaya koymuş bir takım futbolcuların en azından şu iki maçta normale döndüğünü görüyoruz.
Görüntü anlamında yani.
Şu iki maçta normale döndüğünü görüyoruz. Benim çok plakasını aldığım birkaç tane oyuncu vardı. Onlar da özellikle bu maçta, bir önceki Antalya maçında da ama özellikle bu maçta takıma dönmüşler.
Daha takım oluyor mu Serdar abi?
Demek ki neymiş? Hocanıza güven verecekmişsiniz. Ben bununla devam ediyorum diyecekmişsiniz.
Dendi hafta içinde.
Bunu dediğin anda da futbolcu da tamam abi hoca buysa yapacak bir şey yok diyecek.
Tavrı değişiyor.
Ya da diyecek ki ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum ya bu tamam madem bu o zaman mecburuz yapmaya. Sallantıda görüntüsünü vermemek lazım. O sallantıda görüntüsünü kesmiş gibi gözüküyor. Pazar Samsun'u yenerse Tedesco devre arasına kadar çok rahat devam eder. Bir kere yani onu söyleyeyim. Ve hocaya da güven geldikçe, hoca da kendi oyuncularını 8-9 tane oyuncuyu kazanırsa zaten gerisi gelir.